Şimdi affedersin, kıçı kirli bazıları Suriye'de kalkıp bize sınırda tehdit sallıyor. Ve oradan bize tehdit sallamak suretiyle Türkiye'yi kendi kabuğuna çekmek istiyor. Kusura bakmasınlar. P Y D'ymiş. Öbür tarafta Y P G'ymiş. Öbür tarafta D A H'mış. Topunuz gelin. Ne olursanız olun tepenize ineceğiz. Bunun başka çaresi yok. Affedersin, kıçı kirli bazıları biz bu terör örgütlerinin ortadan kalkması tavsiyesini kendilerine yaptık. DAEŞ denilen terör örgütünü bir başka terör örgütüyle yok etmeye çalışmanızı biz asla kabul etmiyoruz dedi. Eğer biz stratejik ortaksak, eğer model ortaksak bu işi bizimle beraber yapmak durumundasınız. Ondan sonra dünyaya biz teröre karşıyız yalanını söyleyemezsiniz. Zira bir terör örgütü bir başka terör örgütüyle yok edilemez. Böyle bir şey olamaz. Ve bizim dediğimiz noktaya da gelecekler. Hangi tuzakları kurarlarsa kursunlar. iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmamıza mani olamayacaklar. Hiçbir senaryo bizi iki bin elli üç iki bin yetmiş bir vizyonlarımızdan vazgeçiremeyecektir. Çünkü biz Türkiye'yiz. Çünkü biz Türk milletiyiz. Bu böyle bilinsin. Sizler de görüyorsunuz, dinliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Müttefikimiz dediğimiz bir ülke tüm itirazlarımıza, tüm ikazlarımıza, tüm iyi niyetli telkinlerimize rağmen sınırlarımız boyunca bir terör ordusu kurmakta ısrar ediyor. Türkiye sınırı boyunca kurulacak bir terör yapılanmasının Türkiye'den başka bir hedefi olabilir mi? Amerika'nın artık kelime oyunlarından vazgeçerek niyetini açıkça ifade etmesinden memnuniyet duyuyoruz. Çünkü bizim için ağızdan çıkan söz önemlidir. Eğer bir ülkenin başındaki kişi, yetkilileri, sorumluları bize terör örgütleriyle birlikte mücadele edeceğimizi söylüyorsa, hassasiyetlerimizin gözetileceğini ifade ediyorsa, bu bizim için anlamlı bir sözdür.
Aksi ortaya çıkana kadar da biz bu söze değer verir, bağlı kalırız. Şimdi artık Amerika ülkemiz sınırları boyunca bir terör ordusunu kurduğunu ikrar etmiştir. Bize düşen de bu terör ordusunu daha doğmadan boğmaktır. Ha nedir? Orada otuz bin kişilik bir terör örgütü kurmuş. Ee, onlara şu an itibariyle dört bin sekiz yüz tır dolusu silah göndermiş. Ne gönderirsen gönder. O otuz bin kişilik kurduğun ordu orada seni tam anlamıyla temsil edemeyecek ve stratejik ortağının karşısında da kusura bakma rezil rüsva olacaksın. Bizim tüm müttefiklerimize, dostlarımıza söylediğimiz, söyleyeceğimiz şudur. Teröristlerle aramızda durmayın. Katil sürüleriyle aramıza girmeyin. Aksi takdirde ortaya çıkabilecek istenmeyen hadiselerden biz sorumlu olmayız. Terör örgütünün üstlerindeki bayraklarınızı kendiniz indirin ki o bayrakları biz size teslim etmek zorunda kalmayalım. Teröristlerin üniformalarındaki işaretlerinizi söküp alın ki teröristlerle birlikte olanları da toprağa gömmek mecburiyetinde biz kalmayalım. Amerikalıların sırtını sıvazladıkları teröristleri tanımadıkları anlaşılıyor. Kendilerine söyledim. Bak yanlış yapıyorsunuz. Bu adamların biz cinsini, cibiliyetini iyi biliriz. Eğer biz stratejik ortağınız isek bize güvenin. Eğer Münbiç'e, Rakka'ya ordu gönderilecekse biz bir Tugay'da göndeririz, iki Tugay'da göndeririz. Siz bizimle hareket edin, yanlış yapıyorsunuz. Bizim generallerimiz bize böyle söyledi dediler. Ben de kendilerine dedim ki sizin generalleriniz yanlış anlatıyor. Benim generallerim doğru anlatıyor. Burada yanlış yapıyorsunuz, yanlış yola gidiyorsunuz. Bizi anlayacaksınız ama iş işten geçmiş olacak. Ve nitekim öyle oldu. Biz onları çok iyi tanıyoruz. Biz bunların nasıl kalleş, nasıl iki yüzlü olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu ordunun adı Kalleşler Ordusu'dur. Bu böyle bilinsin. İki gün sonra başları dara düştüğünde oradaki Amerikan askerlerine ilk silah doğrultacak olan işte bu otuz bin kişilik teröristlerdir.
Ama o zaman iş işten geçmiş olacak. İşlerine gelmediğinde onları şantaj malzemesi olarak kullanmaya başlayacak olan da yine bu teröristlerdir. Çünkü bunların karakteri böyledir. Bunlar kendi yaşadıkları coğrafyadaki insanlara acımayan, varlıklarını kan dökücülüklerine borçlu olan gözü dönmüş bir katiller güruhundan ibarettir. Eğer Amerika bu vahşi canilerle kendisine bir gelecek kurmak istiyorsa ne diyelim? Keyfi bilir. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Biz milli bekamızı tehdit edecek bir oluşuma asla müsaade etmeyeceğiz. Nasıl Fırat Kalkanı Harekatı'nda oyunu bozmuşsak, diğer bölgelerde de ülkemize kurulan tezgahı darmadağın edeceğiz. Allah büyük. Gün doğmadan neler doğar. Kardeşlerim, bizim çok zengin doğal kaynaklarımız, petrolümüz, gazımız, altınımız olmayabilir. Ama hamdolsun işte burada olduğu gibi bizim de trona madenimiz var. Bizim bor madenimiz var, kömürümüz var, başka madenlerimiz var. Ama hepsinden öte zekamız var, zekamız. Bu bilinsin. Genç, dinamik bir nüfusumuz var. Boşuna demiyorum ya, en az üç tane çocuk diye. Onun için burada anneler, babalar lütfen tavsiyenizi buna göre yapın ha. En az üç çocuk. Genç bir nesil en önemli zenginliktir. Ve bütün gücümüzü de oradan alacağız. İnsanın içinde olmadığı ekonomi hiçbir zaman güç değildir. Ekonomide emek, ekonomide istihdam, bütün bunlar insanın türevidir. İnsan varsa bunlar var. İnsan yoksa ne emek var ne istihdam var. Onun için tüketim orada, üretim orada. Öyleyse neye ihtiyacımız var? İnsana ihtiyacımız var. Bunu başarmamız lazım.